Çiğnedin.
Kimseye söyleme Phil ama burada bir savaş oluyor.
Bak, sen bir askersin ve emir alırsın. Şimdi rahat dur.
Bütün gücümüzle savaşa devam edeceğiz Phil. Çünkü siz ofiste vakit öldürürken biz hayatımızı ortaya koyuyoruz.
Helikopterle götürmüşler.
Tahmin edeyim. Gümüş renkte mi?
Evet öyle. Ne oldu Bill? Bütün her şeyi Case ve adamları yapıyorlardı, öyle değil mi?
Efendim, polis geri geldi.
Lanet olsun! Harrigan! Hep olmadık yerlerden çıkarsın. <laughs> Buraya gel Teğmen. Sana ilginç şeyler göstereceğim.
Bu da ne?
Sana kaç kere anlatmak zorunda kalacağım. Uğraştığın şeyi tanımıyorsun. İşte katilin. Mükemmel değil mi? Kimyasal bileşimli bir vücut ve koku molekülleri. İşte. Ha. Bakalım kim geldi. Artık eve dönmek.